Ya size bir zamanlar bu gezegende yalnız olmadığımızı söylesem? Bizden başka, bizim gibi düşünen, bizim gibi hisseden, bizim gibi hayaller kuran başka insanların da olduğunu ama bir gün hepsinin gizemli bir şekilde ortadan kaybolduğunu söylesem. Her şey, Sibirya'da buzla kaplı bir mağaranın zemininde bulunan bu küçücük kemik parçasıyla başladı. Bu kemik on üç yaşında bir kıza aitti. Ama o sıradan bir çocuk değildi. Babası farklı bir insan türünden, annesi ise bambaşka bir insan türündendi. Onun varlığı sadece kırk bin yıl öncesine kadar dünyanın en az dört farklı insan türüne ev sahipliği yaptığının kanıtıydı. Hepsi aynı anda yaşayan, nefes alan ve yolları kesişen insanlar. Bu küçük kızın kemiği, insanlık tarihimizi baştan yazacak bir sırrın anahtarıydı. Peki bize benzeyen ama biz olmayan bu diğer insanlara ne oldu? Neden bugün geriye sadece biz, yani Homo sapiens kaldık? Bu videoda zamanın derinliklerine bir yolculuk yapacağız. Buzul Çağı Avrupa'sında bizimle aynı zekaya sahip, hatta bizden daha büyük beyinli kuzenlerin Neandertallerin sırlarla dolu son günlerine tanıklık edeceğiz. Asya'nın aşılmaz dağlarında yaşayan ve adeta süper güçlere sahip Denisovalıların kayıp dünyasını keşfedeceğiz. Ve Endonezya adalarında dev kertenkelelerden saklanarak bir milyon yıl hayatta kalmayı başaran hobbitlerin akıl almaz hikayesini dinleyeceğiz. Ve videonun sonunda taşıdığımız kanın aslında ne kadar melez olduğunu ve yok olan akrabalarımızın son hediyesinin bugün bizim hayatta kalmamızı sağlayan genler olduğunu öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için Ateşten Önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz geçmişin sırlarının daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Sizce bu diğer insan türlerine ne oldu? Teorilerinizi şimdiden yorumlarda paylaşabilirsiniz. Şimdi arkanıza yaslanın ve on bin yıl öncesine, yeryüzünde son insan olmadığımız zamanlara gidelim. Gözlerinizi kapatın ve elli bin yıl öncesini hayal edin. O günlerde dünya çok daha kalabalık, çok daha vahşi ve çok daha çeşitli bir yerdi. Orta Asya'daki tek bir vadide yürüyüşe çıksaydınız, ahşap mızraklarıyla mamut avlayan Neandertal kuzenlerinizle karşılaşabilirdiniz. Biraz daha ilerlediğinizde modern dağcıların nefesini kesecek zirvelere tırmanan Denisovalı akrabalarınızı görebilirdiniz. Rotanızı güneydoğuya çevirip Endonezya adalarına varsaydınız, boyu bir metreyi zar zor geçen ama Komodo ejderhalarından ustalıkla kaçan minik Homo floresiensis yani hobbitlerle tanışabilirdiniz. Ve tüm bu grupların arasında dağınık ve küçük topluluklar halinde bizim doğrudan atalarımız olan modern insanlar yani Homo sapiens gezegene yayılma yürüyüşlerine daha yeni başlıyorlardı. Bu bir bilim kurgu filmi senaryosu değil. Bu insanlık tarihinin büyük bir bölümü boyunca gezegenimizin normal haliydi. Yüz binlerce yıl boyunca yalnız değildik. Birden fazla insan türü dünyayı paylaştı. Her biri kendi ortamına mükemmel bir şekilde uyum sağlamıştı.
Her birinin kendine özgü olağanüstü yetenekleri vardı. Ama bugün etrafınıza baktığınızda sadece biz varız. Sadece Homo sapiens hayatta kaldı. Diğer herkese ne oldu? Hikaye bize en yakın akrabalarımız olan Neandertallerle başlıyor. üç yüz elli bin yıldan uzun bir süre boyunca Avrupa ve Batı Asya'ya hükmettiler. Hollywood filmlerinin onları resmettiği gibi kaba, vahşi, akılsız mağara adamları değillerdi. Son yıllarda yapılan keşifler dramatik bir şekilde farklı bir tablo çiziyor. Neandertaller sevdiklerini toprağa verdiklerinde mezarlarına çiçekler bırakıyorlardı. Kartal pençelerinden takılar yapıyor, karmaşık yemekler pişiriyor ve topluluklarındaki engelli ya da yaşlı bireylere on yıllar boyunca bakıyorlardı. Bu derin bir empati ve sosyal bağların kanıtıydı. Beyinleri anatomik olarak bizimkinden daha büyüktü. Dilleri, sanatları ve karmaşık sosyal yapıları vardı. Onlar buzul çağının sert koşullarında hayatta kalmayı başarmış gezegenin gerçek efendileriydi.
Fakat yaklaşık kırk bin yıl önce bir şeyler feci şekilde ters gitmeye başladı. iki bin yirmi dört yılında bilim insanları, Güney Fransa'daki bir mağarada tüyler ürpertici bir keşif yaptı. Toren adını verdikleri bir Neandertal adamının kalıntılarını buldular. Araştırmacılar, Toren'in D N A'sını analiz ettiklerinde derinlemesine rahatsız edici bir gerçeği ortaya çıkardılar. Toren'in ailesi, diğer Neandertal gruplarından tam elli bin yıldır tamamen izole bir şekilde yaşamıştı. Diğer toplulukların sadece iki haftalık yürüme mesafesinde olmasına rağmen. Bir anlığına bunu düşünün. Yaşadığınız şehrin, mahallenizin elli bin yıl boyunca insanlığın geri kalanından tamamen kopuk olduğunu hayal edin. Ne yeni insanlar, ne taze genler, ne de dış bağlantılar. Toren'in D N A'sı bu izole grup içinde aşırı derecede akraba evliliğinin kanıtlarını barındırıyordu. Bu, yavaş yavaş tüm Neandertal popülasyonlarını boğan bir genetik ölüm sarmalıydı. Kanıtlar gösteriyor ki, bizim atalarımız binlerce kilometrelik alanlara yayılan devasa sosyal ağlar kurarken, bilgi ve gen alışverişi yaparken, Neandertaller tam tersini yapıyordu. Giderek parçalanıyor, küçük izole ceplere çekiliyorlardı. Birbirinden sosyal işlevsizliğin görünmez bariyerleriyle ayrılmış, mağaralarda sıkışıp kalmış küçük gruplar haline gelmişlerdi. Bu genetik zayıflık onları gelecek olan felakete karşı savunmasız bırakıyordu. Ama izolasyon onların tek sorunu değildi. Modern insanlar Afrika'dan çıkıp Avrasya'ya yayıldığında, yanlarında herhangi bir silahtan çok daha ölümcül bir şey getirdiler.
Hastalıklarımız. Stanford Üniversitesi araştırmacıları, Neandertal soyunun tükenmesindeki en büyük kanıt olabilecek şeyi ortaya çıkardı. Bilgisayar modelleri, modern insanların tropikal Afrika'dan taşıdığı hastalıkların Avrasya boyunca görünmez bir biyolojik bariyer oluşturduğunu gösteriyor. Biz farkında bile olmadan yürüyen birer biyolojik silahtık. İlk temastan sonra yaklaşık yüz otuz bin yıl boyunca Neandertaller ve modern insanlar Orta Doğu'da huzursuz bir denge içinde bir arada yaşıyorlardı. İki grup da diğerinin topraklarına ilerleyemiyordu. Ama bu sırada melezleşme yoluyla hastalıklar sessizce yayılıyordu. Ve modern insanların çok önemli bir avantajı vardı. Bizler binlerce yıl boyunca tropikal Afrika'nın acımasız hastalık ortamında hayatta kalmıştık. Bağışıklık sistemlerimiz savaşta test edilmişti. Neandertaller Avrupa'nın soğuk iklim hastalıklarına karşı adapte olmuşlardı ama bizim taşıdığımız sıtma, uyku hastalığı ve düzinelerce diğer Afrika patojenine karşı hiçbir savunmaları yoktu. Bu hastalıklar türler arasında atladığında bağışıklığı olmayan Neandertal popülasyonları arasında bir orman yangını gibi yayıldı. Kulağa tanıdık geliyor mu? Bu Avrupalıların Amerika'ya ulaştığında yaşananların aynısı. Binlerce yıl boyunca izole kalmış yerli halklar çiçek hastalığı ve kızamık gibi hastalıklar yüzünden kırılmıştı. Koskoca medeniyetler savaştan değil, görünmez mikroskobik istilacılardan dolayı çökmüştü. Aynı senaryo kırk bin yıl önce Avrupa'da da yaşandı. Zaten akraba evliliği ve izolasyonla zayıflamış olan Neandertal toplulukları Afrika hastalıklarının saldırısına dayanamadı. Nüfusları sürdürülebilir seviyelerin altına düştü. Birer birer binlerce yıldır yanan ateşleri sönmeye başladı. Neandertaller Avrupa'da bu ölüm kalım savaşını verirken Asya'nın yüksek dağlarında başka bir insan türü zirvedeydi. Denisovalılar. Onlar Sibirya'daki bir mağarada bulunan bir avuç kemik parçası ve dişten ibaret adeta hayalet figürlerdi. Ama genetik mirasları inanılmaz bir hikaye anlatıyor.
Denisovalılar, modern sporcuları utandıracak insanüstü yeteneklere sahipti. Deniz seviyesinden dört bin beş yüz metreden daha yüksek irtifalarda, havanın o kadar ince olduğu yerlerde hayatta kalabiliyorlardı ki, çoğu insan orada kısa sürede ölümcül yükseklik hastalığına yakalanırdı. Bugün sadece Tibetliler ve birkaç diğer yüksek irtifa halkı bu yeteneklere sahip ve bu yetenekleri doğrudan Denisovalı atalarından miras aldılar. Bu dağ insanları sadece hayatta kalmıyor, aynı zamanda keşfediyorlardı.
Denisovalı D N A'sı Sibirya'dan Güneydoğu Asya'ya, hatta Melanezya adalarına kadar binlerce kilometrelik bir alana yayılmış popülasyonlarda ortaya çıkıyor. Bu, onların modern denizcileri bile zorlayacak su kitlelerini aştıklarını, tehlikeli denizlerle ayrılmış adalara ulaştıklarını gösteriyor. Onlar, gezegenin en büyük ve en cesur kaşifleriydi. Ancak Neandertaller gibi Denisovalılar da yaklaşık otuz bin yıl önce ortadan kaybolmaya başladılar. Bilinen son Denisovalı kalıntıları bu döneme tarihleniyor. Ve yine zamanlama modern insan popülasyonlarının Asya'ya yayılmasıyla tam olarak örtüşüyor. Bazı Denisovalılar bizim topluluklarımıza katılarak hayatta kaldı. Denisova mağarasında bulunan o genç kızı hatırlıyor musunuz? Annesi Neandertal, babası Denisovalı olan. Onun varlığı basit bir genetik karışımdan çok daha derin bir anlama geliyor. O, popülasyonlar çökerken hayatta kalmak için kurulan umutsuz ittifakların bir kanıtıydı. Belki de son Denisovalılar ve Neandertaller, sayıları hızla artan Homo sapiens karşısında bir araya gelerek bir sığınak aradılar. Sibirya mağaralarından on üç bin kilometre uzakta, Endonezya'nın Flores adasında tüm insanlık hikayelerinin en tuhafı sona eriyordu. Homo florensis yani hobbitler, yeryüzündeki en tehlikeli ortamlardan birinde yaklaşık bir milyon yıl boyunca hayatta kalmıştı. Boyları sadece bir metre, beyinleri ise bir şempanzeninki kadardı. Normalde kolay bir av olmaları gerekirdi. Ama bu minik insanlar olağanüstü derecede zekiydi. Gelişmiş taş aletler ürettiler, işbirliğine dayalı avlar düzenlediler ve bir şekilde kendilerinden kat be kat büyük olan cüce filleri yani Stegodon'u avlamayı başardılar. Volkanik patlamalardan, iklim değişikliklerinden, komodo ejderhaları ve dev etçil leylekler gibi yırtıcılardan sağ kurtuldular. Bir milyon yıl boyunca hiçbir şey onları durduramadı. Sonra yaklaşık elli bin yıl önce onlar da ortadan kayboldu. Zamanlama yine sinir bozucu derecede kesindi. Arkeolojik kanıtlar, modern insanların Endonezya takım adalarını tam da son hobbit kemiklerinin fosil kayıtlarından silindiği zamanlarda ulaştığını gösteriyor. Kaynaklar için rekabet miydi? Hastalık mı? Yoksa doğrudan bir çatışma mıydı? O son yüzyıllarda tam olarak ne olduğunu asla bilemeyebiliriz. Ancak Flores adasındaki yerel efsaneler bugün bile mağaralarda yaşayan küçük kıllı insanlar olan Ebu Gogo'dan bahsediyor. Dikkat çekici bir şekilde bu hikayelerdeki tasvirler hobbit fosilleriyle olağanüstü ayrıntılarla eşleşiyor. Belki de bazı hobbit popülasyonları ilk modern insan yerleşimcileriyle karşılaşacak kadar uzun süre hayatta kaldı ve kemikleri toza dönüştükten sonra sözlü gelenekte yaşamaya devam etti. Bu insan türleri birer birer ortadan kaybolurken hayatta kalanlara, yani bize olağanüstü bir şey oluyordu.
Modern insanlar yok olan akrabalarımızın yerini almakla kalmıyor, onları içimize alıyorduk, onları emiyorduk. D N A analizleri, bugün yaşayan hemen hemen herkesin bu kayıp insanlardan genetik materyal taşıdığını ortaya çıkardı. Avrupalılar ve Asyalılar yüzde bir ile yüzde dört arasında Neandertal D N A'sı taşıyor. Pasifik Adalılar yüzde altıya varan oranda Denisovalı genetik materyali taşıyor. Uzun süre saf Homo sapiens olduğu düşünülen Sahra altı Afrikalılarda bile kimliği belirsiz arkaik insan türleriyle melezleşmenin kanıtları bulundu.
Biz akrabalarımızı basitçe yok etmedik. Onların son nesillerinde birçoğu bizim topluluklarımıza katıldı, bizim atalarımız oldu ve genlerini sayısız nesil boyunca bize aktardı. Şu an bu videoyu izleyen her bir kişi kısmen Neandertal, kısmen Denisovalı, kısmen de gizemli arkaik bir insandır. Bizler, insan çeşitliliğinin yaşayan müzeleriyiz. Ve bu miras aldığımız genler sadece birer yolcu değildi, onlar birer can kurtarandı. Neandertal D N A'sı modern Avrupalıların virüslerle savaşmasına yardımcı oluyor. Denisovalı genleri, Tibetlilerin öldürücü yüksekliklerde nefes almasını sağlıyor. Kimliği belirsiz Afrikalı arkaik insanlardan gelen D N A, bazı popülasyonların sıtmaya direnmesine yardımcı oluyor. Yok olan akrabalarımızın bize son hediyesi, hızla değişen bir dünyada hayatta kalmamız için gereken genetik araçlardı. Peki neden biz? Akrabalarımız çoğu zaman daha güçlü, bazı yönlerden daha zeki veya belirli ortamlara daha iyi adapte olmuşken neden Homo sapiens ayakta kalan son insan oldu? Cevap zamanlamada yatıyor olabilir. Yaklaşık kırk bin yıl önce dünyanın iklimi eşi benzeri görülmemiş bir kaos dönemine girdi. Gezegen her birkaç bin yılda bir aşırı soğukla göreceli sıcaklık arasında gidip geldi. Buz tabakaları ilerledi ve geri çekildi. Ormanlar jeolojik anlamda bir gece otlaklara dönüştü. Hayvanlar göç etti. Yiyecek kaynakları ortadan kayboldu. Neandertaller daha önce de buzul çağlarından sağ çıkmışlardı ama hiçbir zaman modern insanlardan gelen rekabetçi baskı ve yıkıcı hastalıklarla aynı anda uğraşmak zorunda kalmamışlardı. Denisovalılar istikrarlı dağ ortamlarında gelişmişlerdi ama yaşam alanları parçalanıp daraldığında adapte olamadılar. Hobbitler volkanik patlamalardan ve yırtıcılardan sağ çıkmışlardı ama üstün rakiplerin gelişinden sağ çıkamadılar. Modern insanların belirleyici olan tek bir avantajı vardı: sosyal esneklik. Diğer insan türleri küçük, izole gruplar halinde organize olurken biz devasa, birbirine bağlı ağlar oluşturduk. İklim bir bölgeyi harap ettiğinde binlerce kilometre öteden kaynak, bilgi ve insan çekebiliyorduk. Yerel bir nüfus çöktüğünde boşluğu doldurmak için göçmenler geliyordu.
Biz illa da daha zeki veya daha güçlü değildik. Biz daha bağlantılıydık. Bizim süper gücümüz bireysel zekamız değildi, kolektif bilincimizdi.
yirmi sekiz bin yıl öncesine gelindiğinde son Neandertal ateşleri Cebeli Tarık'taki mağaralarda sönüyordu. otuz bin yıl öncesine gelindiğinde son ayak izleri Asya'daki dağ yollarından siliniyordu. Hobbitlerin minik elleri bir daha asla bir taş alet yontmayacaktı. Milyonlarca yıldır ilk kez dünya yalnızca tek bir insan türüne ev sahipliği yapıyordu. Akrabalarımız D N A'mızda, bağışıklık sistemimizde, davranışlarımızda yaşamaya devam ediyor. Onlar gerçekten gitmediler. Onlar bizim bir parçamız. İnsan türlerinin yok oluş hikayesi günümüz için tüyler ürpertici bir mesaj taşıyor. İklim değişikliği, izolasyon, hastalık ve rekabet, yüz binlerce yıl hayatta kalmış türleri yok eden mükemmel bir fırtına yarattı. Neandertaller sarsılmaz görünüyorlardı. Ta ki sarsılana kadar. Hobbitler yok edilemez gibiydiler, ta ki sonsuza dek yok olana kadar. Bugün iklim değişikliği hızlanırken ve insan popülasyonları siyaset, teknoloji ve coğrafya tarafından giderek daha fazla izole edilirken, kendimize sormalıyız. Akrabalarımızı mahkum eden aynı kalıpları mı tekrarlıyoruz? Görünmez engellerle birbirinden kopmuş, izole Neandertal grupları gibi mi oluyoruz? Yoksa başarımızın dersini hatırlayacak mıyız? Hayatta kalmanın sadece güçten veya zekadan değil, farklılıkların ötesine uzanma, bağlantılar kurma ve birlikte çalışma yeteneğimizden geldiğini. Her şey dağıldığında, yok olan akrabalarımızın kemikleri zamanın derinliklerinden bir uyarı fısıldıyor. Bildiğimiz kadarıyla bilinci yalnızca bir kez üretmiş bir evrende biz son insanlarız. Şimdilik evrenin sahip olduğu tüm Homo sapiens biziz. Soru şu, bu sorumlulukla ne yapacağız? Anlatıcı. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. Ateşten Önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayanılmaktadır. Yorumlar eldeki verilere dayalı teorilerdir.